Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilere Temmuz'da en az 4500 TL'lik bir maaşla ilgili tabii ki bu yayında bu konuyu işleyeceğiz. Çünkü emekliler yıllardır emeklerin karşılığını almak ve asgari ücret seviyesinin altından kurtulmak istiyorlar. Bu talep neden şiddetlendi? Bu talep neden çok isteniyor? Bu konuya değineceğiz. Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Gönlümüz razı olmadı. Muhtar maaşına zam. Bunu söylerken de asgari ücretin altında muhtar maaşına evet tahammüllerinin olmadığını, razılıklarının olmadığını ve gönüllerinin razı olmadığını söylediler. Tamam da muhtarlar için razı olmayan durum Temmuz ayı da yaklaşıyor, emekli için de olmamalı. Toplumda her emeklinin ikinci iş bulması diye bir kaydı yok. Hem yaşanılan bölge, iş olanaklarının çokluğu, azlığı, bunun yanında emeklinin sağlık durumu ve birçok etken, özellikle yaklaşan, çoğalan genç nüfus, onların istihdamının da önemi, özellikle özel sektörlerde belli bir yaş grubunun altında öncelik tanıma, istihdama, bu gibi konuları bir bütün olarak değerlendirdiğimizde gerçekten emeklilerin dolgun ücretle ve kendilerine yeter ücretle tabii ki bu maaşı aldıklarında ikinci işte ve böyle bir çaba içinde olmayacakları da açık. Bu sebeple taban maaşın 2500 lira olduğu bir yerde pahalılığın da %100 arttığı bir dönemde 1,5-2 sene içerisinde tabii ki ne olacak? Burada emekli en az asgari ücretin altında kalmadan Temmuz ayında bu zamma kavuşacak. Sayın Cumhurbaşkanı bizzat söyledi. Demişti ki Temmuz'da da bir iyileştirme yapacağız. Mevcut enflasyona ve pahalılığa bakarak adımlar atacağız demişti. Aynen, evet, bu sözleri daha dün gibi hafızamızda. Bakalım ne gibi gelişmeler olacak? Yani Temmuz ayında bence baz alınması gereken önemli kıstaslardan birisi emekli maaşının mutlaka ama mutlaka asgari ücretin altında kalmaması. Bakalım gelişmeler ne gösterecek? İnşallah güzel ve olumlu haberlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.